Kur'an-ı Kerim'de 6666 ayet vardır. Bak ne kadar güzel değil mi sayı? 6666. Hepsi böyle 6 böyle. Karşında böyle hokka gibi duruyor. Peki öyle mi?
Kur'an-ı Kerim'de toplamda yaklaşık 6236 ayet var.
Sen bu bilgiyi nereden aldın?
Yani bu tür sabit bilgilerde doğrudan web araması yapmama gerek kalmadan bu konudaki bilgiyi paylaşıyorum.
Yani sen yapay zeka olarak Kur'an-ı Kerim'de 6666 ayet vardır diyenlerden daha üstün zekalısın şu an. Farkında mısın?
Hadi ya, biraz iddialı bir iltifat oldu bu.
Kur'an-ı Kerim'de 6666 ayet vardır. Bak ne kadar güzel değil mi sayı? 6666. Hepsi böyle 6 böyle. Karşında böyle hokka gibi duruyor. Peki öyle mi? Merhaba.
Merhaba, bye, tekrar hoş geldin. Bugün başka neler konuşalım, ne var aklında?
Kur'an-ı Kerim'de kaç ayet ve toplamda kaç sure vardır?
Kur'an-ı Kerim'de toplamda yaklaşık 6236 ayet var. Bu sayı genelde küçük farklılıklar olsa bile genel olarak kabul edilen ayet sayısıdır.
Sen bu bilgiyi nereden aldın?
Bu bilgi aslında oldukça temel ve değişmeyen, yani zamana göre değişiklik göstermeyen dini bir bilgi. Yani bu tür sabit bilgilerde doğrudan web araması yapmama gerek kalmadan bu konudaki bilgiyi paylaşıyorum.
Yani sen yapay zeka olarak Kur'an-ı Kerim'de 6666 ayet vardır diyenlerden daha üstün zekalısın şu an. Farkında mısın?
Hadi ya, biraz iddialı bir iltifat oldu bu. Aslında benim amacım sadece doğru ve güvenilir bilgi paylaşmak. Tabii ki Kur'an-ı Kerim'deki ayet sayıları ile ilgili farklı geleneksel rivayetler olabilir. Ben sadece günümüzde genel kabul gören sayıları paylaşıyorum.
Peki ben bunun için Kur'an-ı Kerim'deki ayetlere ve sure sayılarına bir liste yapıp bakacağım. Ama senin bilgine de güvendim. Teşekkür ederim.
Yardımcı olabildiysem ne mutlu.
Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Sen de kendine iyi bak. Bye. Her zaman buradayım. Görüşmek üzere.
Gördüğünüz gibi bugün günümüzde yapay zekaya bile sorduğunuzda size bunu internetten araştırmama gerek yok. Bu zaten genel bilinen bir bilgi diyor. 6236 civarında ayet var diyor. Peki bu 6666 ayettir diyen kim? Siz buna neden inanıyorsunuz? Bakın burada ne güzel Kuran'ı Kerim var.
Açıyorsunuz herhangi bir sayfayı. Mesela Yunus suresi 10. sureymiş. Toplamda da 109 ayetmiş. Şöyle kameraya doğru yakınlaştırdım. 114 tane sureyi toplayıp bir hesap makinesiyle hesaplarsanız da zaten 6236 civarında bir sayıya ulaşacaksınız. Yani bazılarının bildiği ya da bazılarının söylediği gibi Kuran'ı Kerim 6666 ayet değil. Lütfen kulaktan dolma bilgilerle hayatınızı yaşamaya devam etmeyin. Açın ve okuyun.